YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipek gibi dokusuyla çok güzel bir kek tarifi hazırladım. Şeftalili kek. Sunumuyla, görseliyle çok güzel bir kek tarifi oldu. Öncelikle kullanacağım kalıbın ya da fırına girebilen tüm tavalarda bu keki deneyebilirsiniz. Kek kalıbımın tabanını 2 yemek kaşığı dolusu toz şeker ile güzelce kaplıyorum. Şekerimin üzerine de 3 tane dilimlemiş olduğum şeftalileri güzelce diziyorum. Dediğim gibi şeftali yerine dilediğiniz meyveden bu keki deneyebilirsiniz. Şeftalilerimi kalıba yerleştirdim ve ocağın altını çok açmadım. Orta ateşte şeftalilerin suyunu salmasını bekliyorum. Burada şeftalileri istediğiniz gibi karamelize edebilirsiniz. Toz şekerle birlikte ben suyunu salınca ocaktan aldım. Çok fazla karamelize olsun istemedim. Şeftalilerim hazır. Şimdi kek hamurunu yapabiliriz. Bunun için uygun bir kabın içerisine 3 tane yumurta ve 1 su bardağı toz şekerini alıp mikserin yüksek devriyle güzelce çırpıyorum. Kekimizin çok iyi kabarmasını istiyorsak şeker ve yumurtanın güzelce çırpmamız gerekiyor. Yumurta ve şekerimi beyazlaşıp köpük köpük olana kadar güzelce çırptım. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2,5 su bardağı un kullandım toplamda. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilyayı ekleyip tekrardan bu malzemeleri de güzelce çırpıyorum. Kullandığınız unun markasına göre çok az da olsa un miktarında değişiklik olabilir. Ben tam olarak 2,5 su bardağı un kullandım. Kek hamurum hazır. Suyunu salan şeftalilerimin üzerine kek hamurumu güzelce döküyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum 175 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye gönderiyorum. Bu arada kullanmış olduğum kalıbımın boyu da 26 santim. Kekimi önceden ısıtmış olduğum 175 derecelik fırında yaklaşık 30 dakika pişirdim.
Sürenin sonunda bir kürdan yardımıyla test ediyorum. İçi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Kekim soğuduktan sonra bir servis tabağına ters çeviriyorum ve dilimleyip servis ediyorum. Çok güzel görüntüsüyle sünger gibi kekimin kıvamı oldu. Gönül rahatlığıyla bu keki deneyebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.